Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün dop dolu bir video olacak. Sizinle beraber işte Price Action arz talep bölgelerinden biri olan FAİLURE to Return FTR ve First Time Back FTB konseptlerini işlemek istiyorum. Öncelikle dostlar, videoya geçmeden önce eğitim platformumuz devam etmektedir. Dileyen dostlar açıklamalar kısmındaki linkten bana ulaşabilirler ve başvuruda bulunabilirler. Şimdi dostlar, FTR genelde hacimli yükselişlerde oluşan işte şöyle bir böyle direkt teorideki mantığı budur arkadaşlar. Yani imbalanslı, şöyle göstereyim size, imbalanslı iki tane mum, en az iki tane mum düşünün. Bunun yanında bir tane şaşkın bir mum. Şuraya işte trend çizeyim hızlı olsun diye, çok hızlı olsun diye. İşte bu bölgeye FTR deniyor. Şöyle çizeyim. Şu bölgeye FTR deniyor. Şunun rengini farklı yapayım. Bundan sonra gelen imbalanslı bir mum kapanışında işleme dahil oluyorsunuz. Stopunuz mum kapanışından sonra imbalanslı gelirse stopunuz işte şunun altında oluyor. İşte 1'e 2'yi hedefliyorsunuz. Veya şuradan işleme dahil olduğun yarısından neyse stopun burada olmalı ve hedefin 1'e 2 olmalı. FTR bu şekilde. FTB ise dostlar şuralarda oluşan, hemen göstereceğim size. FTB ise dostlar, şimdi FTR burada hacimli bir şekilde yükseldi ya. Şu bölgeyi işaretleyip grafiğinize entegre ediyorsunuz. Şuraya işte FTR yazıyorsunuz. Fiyat buraya geldiği zaman dostlar şuradan işleme dahil oluyorsunuz.
Ya stopunuz hemen hemen şuralarda olmalı. Gene 1'e 2 hedefliyorsunuz dostlar. FTR ve FTB'nin hızlı bir şekilde, yani tek kelimeyle, tek cümleyle 2 dakikada anlatacak olsam özeti budur. Dilerseniz direkt benim yaptığım backtest'in sonuçlarını beraber izleyelim ve yorumlayalım dostlar. Bakın dostlar, size ilk örneğimi göstermek istiyorum. Şöyle bir düşen bir trend var. Şöyle bakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde size şunu göstermek istiyorum. Şöyle 1, 2, 3 tane imbalanslı mum ve şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir tane şaşkın bir mum. Yani geri dönecek gibi gözükse de düşen bir mum. Yani şurada iki kere fiyat dinleniyor. Açıkçası ben FTR'ları en böyle temiz görebileceklerim nasıl biliyor musunuz dostlar? 2 veya 3 tane imbalanslı bir mum, bir tane şaşkın, onun tersi bir mum ve şu iki mumu saymazsan imbalanslı düşüşler. O bölgeyi işaretliyorsunuz. Yani şu bölgeyi işaretliyorsunuz ve buraya FTR diyorsunuz. Ve fiyatın buraya tekrardan geri dönüşü ise FTB, yani adil fiyata geri dönüş ve fiyat buraya geldiği zaman dostlar direkt işlem açıyorsunuz. Stopunuzu hani buraya koyup koyanlar da var. Buranın biraz üstüne veya imbalansı koyanlar da var da ortasına koymanız ve 1'e 2 oranı 1'e 2 almanız veya fiyatı takip etmeniz en doğru price action hareketi olur dostlar. Bu bizim ilk örneğimiz. Hani şuradaki iki mumu saymazsan, şuradaki iki şaşkın mumu saymazsan güzel bir örnek diyebileceğim bir örnek burası. 3 tane imbalanslı mum, bir tane şaşkın mum. Şu ikisini saymıyorum ve düşüyor. Fiyat buraya geliyor, işleme dahil oluyorsun. Dostlar sadece bu şekilde, yani sadece FTR, FTB ile işleme dahil olunmaz ama çok güçlü çalışan bir konsept olduğunu söylemek istiyorum. Devam edelim dostlar. Dostlar FTB burada çalışmasa da FTR güzel bir şekilde çalışıp bize 2R veriyor. Aynı şekilde bunu ben neden işaretlemişim bilmiyorum ama buralarda herhalde FTR yok. Gerçi 3 tane imbalanslı mum. Şurası, evet, şu mum, şu mum FTR aslında olabilir. Şuralarda dinleniyor. Geri geldiği zaman güzel bir yükseliş veriyor ama ben bunu işaretlemediğime göre Düşüncelerinizi size bırakıyorum dostlar. Şurada bayağı bir dinlenme olduğu için ben burayı işaretlemezdim FTR alanı olarak. Burası da aynı şekilde. Devam edelim dostlar. Aynı şekilde dostlar şunu göstermek istiyorum. İmbalanslı iki tane mum ve gene burada dinleniyor. Hani ben burayı işaretlemek istedim ve buradan fiyat uçuyor gidiyor. Fiyat buraya geri geldiği zaman hani şu mumlarda fiyat bayağı bir dinleniyor. 1, 2, 3 yani 4 saatlik grafik 1, 2, 3, 4 tane mum dinleniyor burada. 3 tane mum diyebilirsin. Hani ben 2 ve üzeri hani 3'te çetrefilli bakarım. 2 tane dinlenme mumunda işleme girerim. 2 tane imbalanslı mum 2 kere dinlenmiş. Burayı FTR alanı olarak belirlerim. Kaldı ki şurada 2 tane imbalanslı mumda kesinlikle işaretlerim. Ama 3'te hani olsa da olur olmasa da olur. 4'te arkadaşlar işaretlemem. Çünkü FTR'lığını yitirir. Fiyat artık orada dinlenmeye geçer. Dolayısıyla aslında bu hiç fena bir örnek sayılmaz olduğunu düşünüyorum. Yani güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Fiyat burada güzel bir imbalanslı bir şekilde gitmiş. Hani burada FTR'dan girmem ama FTB'den burada girerim. Çünkü iki tane mum imbalanslı, iki tane imbalanslı mum burada dinleniyor. Geri geldiği zaman yani şu işlemi alırdım diye düşünüyorum. 3 R'lık bir işlem. Devam edelim dostlar. Bir de arkadaşlar bu backtest videosu değil. Sadece FTR bölgelerini gösterip size nasıl çalıştığını göstermek amacım. Devam edelim. Bakın dostlar, işte benim açıkçası aradığım örnek buydu. Fiyat şöyle size göstereyim. Böyle yükseliyor. Şöyle bir yükseliş trendinde ve hani gösterdim deminki alanı. Şöyle iki tane imbalanslı mum ve şurada şaşkın bir mum. Yani dinlenmeye geliyor diyelim 4 saatlik grafik ve burada iki tane gene güçlü bir mum ve imbalanslı çok güçlü bir mumla gene yükselişine devam ediyor. Burada dinleniyor ve geri geliyor. Yani burada abi bu alan kesinlikle FTR alanı olarak işaretlenip hani burada 4 saatlik grafik fiyat buraya geri geldiğinde hani işte 3-5 dakikalık 15 dakikalık change of'la beraber hani işleme dahil olunabilir. Bu FTR, FTB'ye daha doğrusu verebileceğim çok çok güzel bir örneklerden biridir dostlar. Ya burada çok güzel çalışmış ve yani güzel bir 2 R vermiş yani. Çok güzel bir örnek dostlar bu FTR ve FTB üzerine. Devam edelim.
Bakın dostlar, burada da bizi şöyle bir yükseliş trendi. Ethereum grafiği, 4 saatlik grafik. Tarihi işte 17 Ağustos 2021. Burada da bizi patlatan bir örneği göstermek istiyorum. Şöyle iki tane imbalanslı bir mum ve burada fiyat dinlenmeye geliyor. Hani dedim ya, iki mum kesinlikle işaretlerim. 3 mumda hadi şurada imbalanslı bir şekilde çıkıyor ve ben burayı FTR alanı olarak işaretlemişim ve fiyat buraya geri geldiği zaman hani buralardan işlem alınabilir gözüyle bakıp işleme dahil olmuşum ve tahminimizi evet burada bizi stop ediyor. Hadi şu iğneler, mum kapatışlar uyutulur da ama fiyat akmış gitmiş. Yorumları size bırakıyorum dostlar. Bu bir backtest videosu değil. Hani burada iki tane imbalanslı mum 3 kere dinleniyor. İmbalanslı bir şekilde devam ediyor. Geri geldiğinde işleme girilir miydi? Ha belki market yapısıydı, o suydu, bu suydu vesaire. Sonuç itibariyle FTR, FTB olarak burada konseptine göre burada patlatıyor. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstermek istiyorum. Gene 1, 2 imbalanslı bir mum. Şurada fiyat tek mumla dinlenme yapıyor. Ve fiyat buraya geri geldiği zaman, hatta şurada da işleme dahil olabilirsin. Fiyat buradan geri geldiği zaman gene şuradan işlem alıp FTB'den, yani FTB buralardan işlem alıp gene güzel bir şekilde hedefine varıyor. Ya güzel çalışan bir konsept bu arkadaşlar. Bunu iyice öğrenip işlemlerinize ekleyebilirsiniz. Bakın dostlar, iki tane örnek göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Böyle bir yükselen bir trend. Şöyle. Şöyle buralarda yükselen bir trend. Ve şuralara gelmek istiyorum. Bakar mısınız dostlar? 1, 2, 3, 4 tane imbalanslı, hemen hemen 5 tane imbalanslı bir mum ve fiyat deli gibi çıkıyor. Ve burada şaşkın bir mum deniyor buna. Yani ben öyle diyorum. Şaşkın bir mum ve gene imbalanslı bir şekilde çıkıyor. Ya şu temiz bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Ben mesela fiyatın buraya geldiği zaman ben aşağısına koyuyorum da, yani şuralara koyuyorum da, hatta şunun altına bile koyuyorum ama normalde bunu böyle de koysan, hani eğer işlemi takip ediyorsanız koymanız daha mantıklı. Takip etmiyorsanız limit emirle bu şekilde Alabilirsiniz. Çünkü bu çok başarılı bir işlem. <clears throat> Bununla beraber yani şuradaki FTR çok güzel bir çalışmış. Bununla beraber dostlar aynı şekilde iki tane mum dinleniyor ve fiyat buraya geldiği zaman gene yani ben bak iğne uçlarını işaretlemiyorum arkadaşlar. Şurada gösterdiklerimin hepsi 3 R'ın üstünde vermiş. Ben 2 R'da 2.15'te işlemden çıkıyorum. Hani işlemi takip edersin, market yapısını takip edersin, 3, 4, 5 R'ını alırsın vesaire. O sana kalmış. Risk ödül oranının sana kalmış ama 2 R'ı veren temiz grafiklerde 2 R'ı veren güzel bir konsept. Devam edelim arkadaşlar. Bakın dostlar, ben açıkçası buna FTR olarak işaretlemem burayı ama işte imbalanslı bir, yani çok hacimli bir mum yok. Dolayısıyla yani ben buradan işlem almazdım ama ne için aldığımı bilmiyorum ama şurası çalışmış. Ve beni şaşırtan neydi biliyor musunuz dostlar? Şurada mükemmel bir tane FTR var ama bu bizi stop etmiş. Gerçi buradaki 3 tane imbalanslı olmayan mumlar belki bunun sebebi olabilir veya şuradaki imbalans olabilir ama sonuç itibariyle şurada işleme dahil olan dostları FTB ile işleme dahil olan dostları burada patlatmış. Bakın dostlar, ben ilk önce hani yapıyı görmeniz adına ben şöyle bir gösteriyorum. Ondan sonra yapıyı size gösteriyorum. Hani 3 mumu değil de bütün grafiği görmeniz adına. Bakın burada hani imbalanslı bir şekilde düşüyor. Burada şaşkın bir mum ve düşüş devam ediyor. Şu iki mumu saymazsan gene imbalanslı bir şekilde düşmeye devam ediyor. Şuralarda fiyat geri geliyor ve 2,5 R'lık takriben gene veriyor. Hani başarılı bir işlem mi? Evet, başarılı bir işlem. Çünkü biz sadece FTR, FTB ile işlemlere dahil olmuyoruz. Ya bütün Smart Money, Price Action konseptlerini işledik. Yani bir tek FTR'a mı kaldık? Hayır. Sonuçta bana göre burası başarılı bir işlem. Bakın dostlar, ben açıkçası burada işleme dahil olurdum. Aynı şekilde imbalanslı bir düşüş. İki tane şaşkın bir imbalanslı bir şekilde düşmeye devam ediyor ve fiyat buraya geldiği zaman ben işleme dahil olup İşte stopumu buralara koyarım ve iki R'ımı, yani stopunu buraya koysan yine sana veriyor. 2, 2.20 desen gene burada veriyor. FTB burada güzel çalışıyor. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, birbirine yakın kaç tane örnek. Şöyle bir yükselen bir, özür diliyorum, şöyle bir düşen bir trend. Hatta daha yaklaştırayım. Şöyle grafiği tam görelim. Ondan sonracıma şuraya çekmek istiyorum ve şöyle bir içine girmek istiyorum grafiğin. Şimdi dostlar şöyle bir düşen grafik dedik ve bakın şu muma odaklanmanızı istiyorum. 2 tane imbalanslı, 3 tane imbalanslı, 1, 2, 3 tane imbalanslı mum. Bir tane şaşkın bir mum ve yine 2 tane imbalanslı bir mum ve düşüş devam ediyor. Hani şuraları saymayacaksınız. Grafiğin şöyle düşünün. Hani yok. Buraları biliyoruz. Şurayı işaretliyorsun FTR alanı olarak. Sonra buraya geldiğinizde hani gösterme adına, yani arkadaşlar dediğim gibi backtest videosu değil. Sadece gösterme adına, nasıl çalıştığını göstermek adına size bu videoyu çekiyorum. Şurayı FTR alanı olarak işaretliyorsunuz. FTR'den şu mumla beraber, hani şu mum kapanışıyla beraber buradan FTR'den de işleme dahil olabilirsin. İşte burası FTR oluyor. Stopunu buraya koyarsın. İşte iki R'ını alırsın. Kaldı ki burada fazlasıyla veriyor. Şu mumla beraber işleme girdin. Fazlasıyla burada veriyor. Bu bir. FTB neresi oluyor dostlar? Fiyat buraya geri geliyor ve nokta atışı buradan çalışıyor. Bakın. Nokta atışı şuradan çalışıyor. Bu iki. Bakın arkadaşlar 2.28 R. Ben buraya çekip bu işlemde bak 5 R'lık işlem demiyorum. Çünkü var öyle YouTube'da bazı kişiler hani FTR bölgesini gösterir. R'ı hatta stopunu buraya koyar. 7 R'lık işlem der. Hani küçücük, hani burada tamam alırsın ama küçük iğnelerle o kadar çok stop yazarsın ki. Onun için 2-3 R, ha, işlemi takip ediyorsun, yapıyı takip ediyorsan o ayrı, ona diyecek bir şeyim yok. Dolayısıyla burası çok güzel bir örnek. Bununla beraber burada gene aynı şekilde bakın kaç tane imbalanslı mum. Şurayı kaldırıyorum. Hızlı bir şekilde devam edelim. Çünkü bu örnekler çok güzel örnekler arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 tane imbalans. Hadi şu imbalansı saymazsan 2 tane müthiş bir şekilde düşen bir. Şurada şaşkın bir mum ve aynı şekilde FTB, FTR burada çalışıyor. Şu mumda, şu mum kapanışıyla şurası FTR.
Ondan sonracığıma fiyat gene böyle düşüyor ve buraya geri geliyor. Bakın şu FTR bölgesine geri geliyor. Nokta atışı olarak geri geliyor ve bakın burada da veriyor. Ha şurada veriyor. Burada da veriyor. Ha şurada herhalde stop ediyor. Evet, burada stop ediyor. Bakın aynı şekilde yükselmeye başlıyor. İmbalanslı bir mum. Hani 3'te ben çetrefilli baktığımı söylemiştim. 2 tane imbalansımın buradan işleme dahil olsam. Şimdi buraları siliyorum. Şuraları siliyorum şu an. Hadi bu sefer buradan işleme dahil olsan herhalde seni stop eder. Şuradan dahil olsan, hadi 1'e 2 desen. Yo valla burası bile veriyor. Bakın arkadaşlar, burası bile veriyor. Ben şurayı stop olarak gördüm. Bakın buradaki FTR, tamam mı? Çıkıyor, geri geliyor. Şurada işleme dahil oluyorsun. FTR bölgesinden stopunu işte şuraya yazabilirsin. 2R şurada veriyor sana. Bu da veriyor. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, aynı şekilde düşen bir, bakın düşen bir piyasa ve şöyle size göstermek istiyorum. İki tane imbalanslı bir mum ve bir tane şaşkın bir mum aynı şekilde imbalanslı bir şekilde düşüyor. Fiyat buraya geldiğinde işleme dahil oluyorsun. Şuradan işleme dahil oluyorsun. 2 R'ı hedefliyorsun. Hatta 2 R şöyle hedefleyelim. 2 R'ı hedefliyorsun. Burada da başarılı bir işlem. Devam edelim. Dostlar ben burayı FTR alanı dostlar FTR alanı olarak işaretlemezdim. Ancak herhalde burası çalıştığı için işaretlemişim. Şurada 2R vermiş. Ve ben stopu çok alta koymama rağmen 2R vermiş. Yani stopu ben şuralara koysam, şuralara koysam ya 3-4R verir. Bakın aynı şekilde fiyat yükseliyor. Hadi buradakiler imbalanslı ama buradakiler imbalanslı değil dostlar. Onun için ben bunu işaretlemezdim. Ama dolayısıyla geri gelip burası güzel çalışıyor. Bakın dostlar, aynı şekilde şöyle bir düşen bir trend. Şuraları size göstermek istiyorum. Şöyle buralarda change of yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Fiyat düşüyor. Herhalde buralarda gene change of veriyor. Bakın gene güzel bir örnek göstermek istiyorum. Şurada aynı şekilde düşüyor fiyat. İşte şurası FTR düşüyor. Fiyat buraya geri geliyor. FTB'den işleme de alıyorsun. 2.17. Şuraya stop koymuşum. Bu çalışmış, çok güzel.
Yalnız dostlar burada bizi stop etmiş. Niye stop etmiş? Şöyle güçlü bir imbalanslı mum, bir tane şurada şaşkın bir mum ve imbalanslı bir şekilde çıkmış şuraya gelmiş. İşte FTB'den buradan işleme dahil olsan, hemen göstereyim. Şuradan dahil oluyorsun işleme. İşte stopunu buralara koyuyorsun. İşte şurayı hedeflerken nerede gelmiş bakayım. Aynen burada gelmiş. Şurada fiyat buraya gelmiş. Buradan geldiği gibi işleme dahil oluyorsun. Seni stop ediyor. Burada kırmızı bayrak seni stop etmiş. Ancak burada herhalde verirdi. Bir tane imbalanslı mum, işte bir tane şaşkın mum imbalanslı bir şekilde düşüyor. Fiyat buraya geldiğinde bakın burada fiyat gelmemiş. Şuralara fiyat buralarda gelmemiş. Burada fiyat gelmiş. Buralarda işleme dahil olmuşsun. Şuradaki FTR'dan. Burada da bizi stop etmiş. Burada long'da stop etmiş. Burada short'ta stop etmiş arkadaşlar. Yani %100 çalışan bir konsept değil ama bolca pratikle beraber işte yanına farklı algoritmaları ekleyip farklı konseptleri eklediğinizde güzel çalışan bir konsept arkadaşlar. Evet dostlar, bakar mısınız? Şöyle grafiği size göstereyim. Ondan sonracığıma şurada da ne olmuşsa artık Ethereum gap bırakmış. Herhalde tekniksel bir hata olması lazım. Evet dostlar, düşen bir trend, yani düşen imbalanslı mumlar. Şurada bir işte FTR alanı, FTB'den işleme dahil oluyorsun. Dostlar ben burada çok küçük göstermişim size, ancak 2 R'lık bir işlem. Ancak bununla beraber buradan buraya yüzde kaç vermiş ona bakalım. Buradan buraya %4 vermiş dostlar. Onu bırak. Ya ben bütün şurayı işaretlememişim dostlar. Eğer sen burayı işaretlesen, yani nereden baksan 6 R'lık bir işlem yani dostlar. Yani gerçekten çok çalışan, çok güzel çalışan bir konsept. Onun için bolca örnekler göstermemin sebebi bu. Ya şurada küçücük bir bölge, küçücük ya, bütün şu bölgeyi işaretlesem var ya, bak şurası. Şuradan işleme dahil olsan ne güzel. Şurada herhalde stop etmiş. Şuradaki mumla beraber bizi stop etmiş. Şunları kaldırıyorum. Bakın dostlar, aynen güzel bir örnek. İki tane mum. Şurada FTB bölgesi. Fiyat küçücük bir şekilde düşüyor. Geri geliyor, düşüyor. Gene dostlar bakın 2 R. Ben burada işte 8-10 R'lık demiyorum. 6 R'lık demiyorum. Güzel bir örnek. Dostlar bu videoda yeterince örnek gösterdiğimi düşünüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın dostlar.